Geliyorum. Bulutlar dağlara dayanır mı hiç? Kar senin eline düştükten sonra. Gözlerim göğsünde uyanır mı hiç? Sor senin eline düştükten sonra. Sönmüş ateşlerim, kül ocaklarım, içinde kıvılcım bulacaklarım, kalbimde düğümlü diyeceklerim var senin eline düştükten sonra. Yandım daha başka türlü yanılmaz, yüreğimde başka adlar anılmaz. Yaktım gemileri geri dönülmez, zor senin eline düştükten sonra. Söyle niyetini bitsin bu savaş, o ki hazırlanmış elindeki taş. Aha eğri boynum, aha sefil baş, vur senin eline düştükten sonra.
Hazır.
Aşkına ölürdün demek ki hani, herkes gibi birdir sevenin canı. Tok karnına bile kedi aslanı yer senin eline düştükten sonra. Her nefes başında can desem sana, bitmez ki hesabım hendesem sana. Tükenir sözlerim ne desem sana, yar senin eline düştükten sonra. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.